Konu başlığımız with schema binding ifadesi. Bu ile view'in bağlı bulunduğu tablodaki kolonları kilitliyorsunuz. With schema binding ifadesiyle view'in bağlı olduğu tablodaki kolonları kilitleyip o kolonların silinmesini ve değişiklik yapılmasını engellersiniz. Create view, view adı dedikten sonra with schema binding ile with schema binding ifadesini kullanırsınız. Daha sonra as dedikten sonra select ifadesiyle sorgunuzu yazarsınız. Bunu örnekle size gösterelim. Buradaki kodlarımı siliyorum. Yeni bir view oluşturacağım. Create view ile view öğrenci öğrenci yaş isminde bir view oluşturmak istiyorum. With schema binding ifadesiyle view'in kaynak olduğu alanları, tabloları kilitleyeceğiz arkadaşlar. Sorgu ifademi as ifadesinden sonra yazıyorum. Ad alanını alacağız öğrenciler tablosuna. Soyad alanını, başka doğum tarihi alanını ve bunu yazarken arkadaşlar tablomuzun e, D B O diye tablonun sahipliğini de belirtiyorsunuz. Belirttikten sonra where ifadesiyle de mesela doğum tarihi iki bin yılından e, küçük olanları listelesin istiyorum view'umun. Evet, bunu bu şekilde yazdım. Şimdi execute'a basarak view'umu oluşturacağım. Execute dedim. Şimdi view'um oluşmuş mu diye bakıyorum. View'um burada oluşmuş. Evet. Şimdi test için arkadaşlar burada view'da sütun adı değiştireceğiz. Mesela öğrenciler tablosundaki soyad alanını soyadı şeklinde değiştirmek istiyorum. Bunun test amacıyla şuraya ne yapalım? Test için diyelim. Soyad alanının adını değiştirmeye çalışalım. Bunu yazdıktan sonra exec diyorum. Exec sp rename ifadesiyle bir tablodaki alan ismini değiştirebiliyorsunuz. Öğrencilerdeki soyad alanını soyadı şeklinde değiştirebiliyor muyuz diye bir bakalım arkadaşlar. Bunu yazdım. Ve bu durumdayken şurayı çalıştırıyorum. Execute dediğimde öğrenciler tablosundaki alan ismini isminde değişikliğe izin vermiyor. Çünkü diyor burası enforced yapılmıştır diyor. Yani değişikliğe izin vermiyor. Schema binding ile biz bunu engellemiş olduk.